Güzel insanlar, merhaba. Bu videoda çatallanma yani fork nedir, nasıl oluşur, çatallanma türleri, hard fork ve soft fork terimlerini anlatacağım. Kısa bir video olacak, hemen başlayalım. Arkadaşlar, çatallanma kripto para birimlerinin bağlı olduğu mevcut blockchain'de oluyor. Bu blockchain ağının bölünmesine çatallanma deniyor. Tamamen bir ayrılık değil aslında. Aynı veri tabanının kopyalanıp yeni bir blockchain ağının oluşması anlamına geliyor. Yani bağ kopmuyor, yeni bir blockchain ağı oluşturuluyor. Bunun amacı aslında bir kripto para birimi blockchain'inde var olan bazı hataların giderilmesi arkadaşlar. Bunlar ne olabilir derseniz hız olabilir, güvenlik olabilir, başka şeyler olabilir. Bunun için çatallanma gerekir arkadaşlar. Telefonlarımız nasıl update oluyor? İşletim sisteminin yeni sürümünü çıktığında hemen yüklüyoruz. Bu şekilde düşünebilirsiniz bunu. Aynı zamanda bu çatallanmalar arkadaşlar sadece hataların giderilmesi değil, yeni bir blockchain sistemi oluşturularak da yapılabiliyor. Bu durumda aslında yeni bir token da oluşturuluyor. Mesela çatallanmaya bağlı olarak bir ağ var. Siz onu çatalladınız, yeni bir ağ oluşturdunuz. O ağla da token oluşturabiliyorsunuz. Yani çatallanan ağın kendi para birimi de oluşuyor arkadaşlar. Örneğin Bitcoin'in çatallanması, Bitcoin Cash örneğini verebiliriz. İki çeşit çatallanma yöntemi var arkadaşlar. Birisi hard fork, yani keskin çatallanma diyoruz buna. Buradaki olay mevcut blockchain ağına alternatif yeni bir blockchain inşa ediliyor. Bu işlem eski ağda bulunan önemli güvenlik açıklarını kapatmak için yapılıyor. Hızları yavaşsa değiştirmek için, hızlandırmak için yeni özellikler eklemek için yapılıyor arkadaşlar. Eğer o ağda hard fork yapılacaksa bunun kullanıcıların yeni ağa geçmesi zorunlu oluyor. Böyle durumlarda da bizim yapmamız gereken bir şey yok arkadaşlar. Onaylayıcılar, madenciler bunu yapıyor zaten. Diğeri de soft fork arkadaşlar. Bu da mevcut blockchain ağına alternatif olarak oluşturulan ağlara verilen isim. Geçenlerdeki rezil Luna olayından sonra Luna'nın kurucusunu yapmak istediği D A O topluluğuna sunduğu fikir buydu arkadaşlar. Burada eski ağda bulunan zincirin devam etmesinin yanında yeni bir ağ oluşturuluyor. Dolayısıyla eski ağda bulunan madencilerin ve kullanıcıların yeni ağa geçip geçmemek üzere tercihleri olabiliyor. O yüzden burada bir zorunluluk yok. Bitcoin'in çatallanmalarına bakacak olursak sistemin kendini bir şekilde update ettiğini görüyoruz arkadaşlar. İlk başta iki bin dokuzda başlayan Bitcoin blockchain ağı belli zamanlar içinde çatallanarak kendini geliştiriyor, üretiyor. Blockchain ağına faydalı oluyor arkadaşlar bu çatallanmalar. Bir token coin araştırırken, haber analizi yaparken bu terimleri çok göreceksiniz. Bunları bilmenizde fayda var. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.